Merhabalar, ben uzman doktor Muazzez Aydın. Çocuk ve genç psikiyatri uzmanıyım. Bugünkü konumuz ergenlik dönemindeki intihar girişimleri. Evet, adı bile çok tedirgin ediyor anne babaları ve çok sık karşılaşıyoruz o yaş döneminde. Öncelikli olarak biraz aslında kullandığımız terimlerden bahsetmek istiyorum. İntihar etmekle intihar girişiminde bulunmak arasında fark var. İntihar etmek tamamlanmış, sonu ölümle biten intihar eylemidir. Ama intihar girişimleri ise aslında ölümle sonuçlanmayan ama bir şekilde çocuğun zarar görebileceği girişimlerdir. Özellikle de ergenlik döneminde çok sıktır. Çocukluk döneminde ya da yetişkinlik döneminde de görüyoruz ama ergenlik döneminde gerek intihar girişiminin motivasyonları, gerekli sıklığı açısından aslında daha özellikle konuşulması gerekiliyor. Biz çok sık görüyoruz açıkçası, zaten çocuk psikiyatrinin acillerinden birisidir intihar girişimleri. Mutlaka her intihar girişiminden sonra bir psikolojik değerlendirme yapılır. Burada ergenin intihar girişiminde bulunmadan önce neler yaşadığı, hangi düşüncelerle, hangi amaçla, hangi motivasyonla intihar girişiminde bulduğuna bakmaktır. Genellikle ergenlik dönemindeki intihar girişimleri ölüm motivasyonuyla olmaz. Tamamen e, o an kızdığı birisi varsa ona ders vermek için ya da insanların onu ne kadar üzdüğünü, ne kadar üzüldüğünü görmeleri için yapılan daha dürtüsel dediğimiz plansız intihar girişimleridir. E, tamamlanmış intiharlar genellikle e, altta yatan bir depresyon ya da bir travma ile ilişkili, önceden planlanmış, e, motivasyonu kesinlikle ölmek olan e, intihar davranışlarıdır. Fakat bir kısım dürtüsel intiharlarda, yani genellikle ergenlik döneminde gördüğümüz, aslında amacının, motivasyonunun ölüm olmadığı intihar girişimleri de ölümle sonuçlanabilir. Yani ergen aslında amaçlamadığı halde kendisini istemeden yanlışlıkla öldürebilir veyahut da bu eylemden ciddi zararlar görebilir. Dolayısıyla biz her intihar girişimini çok önemseriz. Bir genç eğer bir kere intihar girişiminde bulunduysa bir daha intihar girişiminde bulunma ihtimali artar. O yüzden de mutlaka bir psikolojik takibinin yapılması gerekir. Mümkünse de bir psikiyatrist hekim tarafından en azından bir kere değerlendirilip intihar motivasyonunun ortaya konulması gerekir ve sonrasında da uygun takiplerin planlanması gerekir. Dediğim gibi ergenlik döneminde genellikle dürtüsel intiharlar görürüz ama bu demek değildir ki altta hiçbir problem yok. Neticede bir ergen yaşadığı sorun ne olursa olsun intihar girişiminde bulunmaya karar vermişse aslında o sorunu çözmekte zorlandığı anlamına gelir. Dolayısıyla sorun çözme becerilerini mutlaka geliştirmek gerekir. Altta yatan bazen aile içi şiddet olabilir.
Bazen okulla ilgili zorbalıklar olabilir, bazen kaygı bozuklukları, bazen depresyonlar olabilir. Özellikle işte ilişkilerinden, ergenlik dönemindeki flört ilişkilerinden kaynaklı olabilir. İşte aldatıldığını öğrenir ya da karşı taraf ayrılmak istediğini söyler ya da ciddi bir kavga ederler. Ne kadar üzüldüğünü herkes görsün, bilsin isteyebilir. Bazen anne babanın kısıtlılıklarını, kısıtlamalarını kaldırmak için davranışlarda bulunabilir. Özgürlük elde edebilmek için. Ya da kötü bir not almıştır, tepkilerden korkmaktadır. Ee, işte ailesi ona kızmasın diye bazen böyle şeyler, girişimlerde bulunabilir. Başlangıçta bir an ölmeyi isteseler bile şunu da çok sık görürüz. Örneğin ölmek ister, o an gider ilk bulduğu ilaçtan işte hepsini içer. Fakat birkaç dakika sonra bir korku gelir ve yakınındaki birisine söyler ya da ambulansa haber verir. Veyahut da işte akabinde gelen bulantı, kusma, baş dönmesi gibi yan etkiler ortaya çıktığında korkar, endişelenir ve haber verir. Genellikle bir süre sonra bir yakını söyleme davranışı sıktır. Peki biz diyelim ki intihar girişiminde bulunmuş bir ergen geldi. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi öncesinde motivasyonunu öğreniyoruz. Neler olduğunu öğreniyoruz. O anki düşüncelerini öğreniyoruz. Hala intihar girişiminde bulunmakla ilgili bir planı var mı? Varsa bu nasıl bir plan? Veyahut da pişmanlık duymuş mu? Bundan korkmuş mu? Ya da buradan sonra sorunlarını nasıl çözebilecek? Bunlarla ilgili bir planı var mı? Bunları konuşuyoruz. Ee, bir takım baş etme yolları öneriyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz, takip öneriyoruz. Ve tabii ki en önemlisi de çevrenin ve ailenin tutumu. Hemen zaten anne babalar büyük bir tedirginlikle sorarlar. Hocam biz eve gittiğimizde ne yapalım şimdi, bunu konuşalım mı konuşmayalım mı? Ya da bir ceza verelim mi gibi sorularla karşılaşabiliyoruz. Öncelikli olarak akut dönemde kısa vadede bu konunun çok konuşulmasını önermiyoruz. Ama eğer diyelim ki ergen geldi, ben bu konu hakkında konuşmak istiyorum dedi. Çok pişmanım, özür dilerim dedi. Orada da tabii ki hayır şimdi bunu konuşmayalım demiyoruz, dinliyoruz kısaca. Ama hala olay çok yeni olduğu için çok da fazla irdelemeden bunları ilerleyen zamanlarda konuşuyoruz deyip genellikle kapatmaya çalışıyoruz. Kesinlikle suçlayıcı gitmiyoruz. Nasıl yaparsın böyle bir şey, hiç mi bizi düşünmedin, bunun için intihar edilir mi gibi asla suçlayıcı, yargılayıcı ifadelere geçmiyoruz. Fakat eğer ortada buna sebep olan bir neden varsa onun ne olduğunu öğrenip birlikte onlara çözüm yolu bulmaya çalışabilirsiniz. Ee, bazen de şu olur, bu intihar girişiminden sonra ergen için hayat bir dönem çok güzel olur. Hiçbir sorumluluk gelmez, aile çok iyi davranır, onun yerine her şeyi yapar, hiçbir şeylerine kızmaz. Bunu da istemiyoruz. Aslında hayat olabildiğince en erken zamanda normale dönmeli. Yani ergen sorumlulukları neyse tekrar onları yerine getirmeye başlamalı.
Bununla ilgili özel bir muamele istemiyoruz. Tabii ki altta yatan ciddi bir depresyon vesaire yok ise. Ee, onun dışında tabii okuluna da en kısa zamanda dönmesini istiyoruz. Uzun süreli devamsızlıklar çok önerdiğimiz bir şey değildir. Ve aileleri mutlaka uyarıyoruz. Diyoruz ki bu bir daha gelebilir. Yani bir kere intihar girişiminde bulunduğumuzda bu risk görece olarak artar. Dolayısıyla en azından bir dönem tekrarlamaması için e, ilaçların örneğin el altında olmasını istemiyoruz. Biraz daha böyle şeyleri kaldıralım, çekmecelere koyalım, çok görünürde olmasını istiyoruz. Ya da ergenin düzenli, çocuğun ya da gencin düzenli ilaç içmesi gerekiyor ise bunların takibinin mutlaka anne baba ya da bir yetişkin tarafından yapılmasını istiyoruz. Tabii ki görüşme sonrasında ergenle de bir anlaşma yapıyoruz. Diyoruz ki her ne olursa olsun bir sonraki görüşmeye kadar kendine zarar vermemeye söz verebilir misin? Ya da aklına geldiğinde bunu mutlaka bir yetişkinle paylaşıp harekete geçmeden önce bu niyetini birisine anlatabilir misin diye bir anlaşma yapıyoruz. Genellikle de eğer altta çok ciddi bir intihar motivasyonu yoksa bunlara uyum gösterirler ama şey diyebilirler: ya ben söz veririm ama o an çok öfkelendim de ne yaptığımı bilmiyorum e, diyebilir. Yine de böyle bir anlaşmaya varıyoruz. Çok riskli durumlarda zaten hastanede yatarak da tedavi bir seçenektir. Ya da e, yatış olmaksızın her gün kısa kısa görüşmeler yapmak ya da haftada bir yakın takipte bulunmak da gerekebilir. Bunları zaten e, değerlendiren hekim kararlaştırır ve ona uygun bir takip sürdürür. Eğer bir medikal tedavi ihtiyacı varsa da mutlaka onlar planlanır. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.